Artık yaptığımız sporlarda ve günlük aktivitelerimizde harcadığımız kalorileri akıllı saatlerimiz ve telefonlarımız aracılığıyla takip edebiliyoruz. Bu cihazlar vasıtasıyla aynı kaloriyi harcadığını düşündüğümüz koşma ve yürümenin bünyemizdeki yansıması aynı değil. Kalp sağlığı, kolesterolü düşürmek, diyabet ve diğer kronik hastalık risklerini azaltmak söz konusu olduğunda yürüyüş ve koşmanın her ikisinin de olumlu etkileri var. Düzenli bir egzersiz programı ile kalori yakacağımız ve kilo vereceğimiz kesin. Öte yandan hangi aktivitenin daha fazla kilo vermede en etkili olduğu konusu biraz tartışmalı. Koşma daha yüksek yoğunluklu bir egzersizdir. Aynı miktarda kaloriyi yakmak için çok daha uzun süre yürümeniz gerektiği kuşkusuz. Öte yandan yakılan kaloriler kilo vermede nihai belirleyici faktör müdür? Kalori yaktığın sürece hangi egzersizi seçtiğin önemli mi? Tıbbi yayınlara baktığımızda son yıllarda yapılan birkaç çalışma zayıflamaya çalışanlar için hangi egzersizin en iyi olduğunu anlamada bizlere yardımcı oluyor. Lawrence Berkeley Ulusal Laboratuvarı yaptığı 6 yıllık bir anket sonucunu Medicine Science in Sports Exercise dergisinde yayınladı. Bu çalışmada yürüyüş yapan 15.000'den fazla birey ile 30.000 koşucunun bu zaman aralığındaki kilo kontrolü verileri toplandı. Hangi grubun kilo verdiği ve daha verimli bir şekilde kilo kontrolü sağladığı bu çalışmada araştırıldı. Ortalama 55 yaşındaki deneklerden koşu yapan grup ve yürüyüş yapan gruptaki haftalık kalori verileri aşağı yukarı benzer olanlar karşılaştırıldı. Yani akıllı cihazlarımız bu iki grubun eş düzeyde kalori harcadığını söylüyor. Halbuki bu iki gruptan vücut kitle endeksi ve bel çevresi koşu yapanlarda yürüyüş yapanlara göre çok daha düşük gözüküyor. Benzer şekilde araştırmacılar en kilolu test deneklerinin kilo değişimine bakıyorlar. Kalori hesabı aynı olsa da koşarak zayıflamanın tek başına yürüyerek zayıflamaya göre %90 daha fazla başarılı olduğunu buluyorlar. Genel egzersiz yoğunlukları oldukça farklı olduğu için elmaları armutlarla karşılaştırmak zor olsa da Berkeley çalışmasında koşucular ve yürüyücüler her hafta aynı miktarda kalori yaktıklarında koşu yapanların genellikle ağırlıklarını zaman içinde daha verimli bir şekilde kontrol edebildikleri ve genel olarak daha zayıf oldukları bulunuyor. Durumun neden böyle olduğu tam olarak net değil. Araştırmanın genel amacı bu soruyu cevaplamak da değil. Öte yandan yüksek yoğunluklu egzersizin egzersiz sonrası etkisi olası nedenlerden biri olabilir. Bunun gibi çalışmalar yoğun egzersizlerin metabolizma hızını arttırdığını ve egzersizden sonraki 14 saat boyunca yürüyüş gibi düşük yoğunluklu aktivitelere göre daha fazla kalori yaktığını gösteriyor. Bir diğer ihtimal de koşuda toplam egzersiz süresi yürüyüşe göre önemli ölçüde daha az olduğu kesin. Bu yüzden bireylerin egzersizde geçen zamanı günlük iş yoğunluğundan düzenli bir şekilde arttırabilmeleri için koşuya daha çok vakit ayırmış olmaları bir diğer olasılık.
Zayıflama söz konusu olduğunda koşmanın yürümeye göre daha iyi olmasındaki bir başka neden de antrenmandan sonraki kalori tüketimidir. Journal of Obesity'de yayınlanan bir çalışmada araştırmacılar 60 dakikalık bir antrenmandan sonra hangi grubun daha fazla yemek yemesinin daha olası olduğunu görmek için kadın koşucularda ve yürüyücülerdeki hormonal iştah düzeylerini araştırdılar. Egzersiz sonrası çalışmanın tüm katılımcıları yemeklerini istedikleri şekilde seçebilecekleri açık büfeye davet edildi. Yürüyüş yapanlar egzersiz sırasında yaktıklarından 50 kalori daha fazla tüketirken, koşucular egzersiz sırasında kaybettiklerinden 200 kalori daha az yiyorlar. Bu çalışmada koşucuların vücutlarında iştahı bastıran bir kan hormonu olan peptide YY'ye daha yüksek seviyelerde sahip olduğu görülmüş. Öte yandan yürüyüş yapanlarda bu hormonda artış olmamış. Koşucular arasındaki bu iştah azalması, koşma gibi şiddetli bir egzersize rağmen aşırı yemekten kaçınma ve zamanla daha fazla kilo vermeye nasıl yardımcı olabileceğinin bir kanıtı olarak görülüyor. Araştırmalar koşmanın yürümeye kıyasla kilo vermede daha etkili bir yol olduğunu gösterse de dikkate almamız gereken başka faktörler de var. Genel sağlık söz konusu olduğunda yürümek kalp hastalığını, kollesterol seviyelerini ve kan basıncını koşmaktan daha fazla düşürebiliyor. Vücudun genel olarak yük altında çalışan bölgeleri ve artan yaralanma riskini hesaba kattığınızda yürüme, alt ekstremite yaralanması öyküsü olan bazı kişiler için daha iyi bir alternatif olabilir. Aşırı antrenman ve zayıf bir bağışıklık sisteminden kaynaklanan hastalığa daha yakın olma, yürüyüş yapanlardan çok koşucularda ortaya çıkma olasılığı daha yüksektir. Yoğun tempolu egzersizler sonrası bir sakatlanma veya rahatsızlığa yakalanırsanız bunlar sizi uzun süre antrenman yapmaktan alıkoyabileceğinden yürüyüş de mantıklı bir alternatif olarak gözüküyor. Bir saatlik egzersiz düşünüldüğünde yürümeye göre koşarak daha fazla kilo verebilirsiniz. Öte yandan en doğru egzersiz planı severek yapacağınız, bu yüzden de daha uzun süre takip edebileceğiniz egzersiz olmalıdır. Koşmayı sevmiyorsanız ancak yürümenin daha rahatlatıcı olduğunu ve dört gözle beklediğiniz bir aktivite olduğunu düşünüyorsanız buna bağlı kalın. Hangi aktiviteyi seçerseniz seçin, tutarlı olursanız kilonuzda ve sağlığınızda olumlu sonuçlar göreceksiniz. Sağlık ve sporla dolu günleriniz olsun.